Mevlüde Yıldız İncili, ablam, yeğenim Mehmet Şükrü İncili. Ablam TED Koleji'nde öğretmendi, sınıf öğretmeniydi. Yeğenim de bilgisayar mühendisiydi. 39 yaşındaydı yeğenim, ablam da 60 yaşındaydı.
Farkında değildim çünkü biz depremin hissedip kalktığımız anda çok kısa sürede ilk ben başıma darbe aldım. Onun için deprem olduğunu, ne olduğunu anlayamadım. Öyle bir sıkışmış bölgede kaldım. Ablamın, Mehmet'in sesini, "Hala iyi misiniz?" diye yeğenim seslendi. "Biz iyiyiz" dedim. Ablamı sesini hissediyordum çünkü duyuyordum. O "Ben hala nefes alamıyorum, zorlanıyorum" diyordu. "Dayan Can" dedim. Ablam inliyordu. Ben bağırmaya başladım. Kimse yok mu, sesimizi duyan yok mu diye. O sırada ablam da Mehmet de "Hala bağırma, oksijenim biter" dedi. Daha sonra gene yeğenim sesleniyordu. "Hala nefes alamıyorum, çok zorlanıyorum" diyerekten ablam inliyordu. Daha sonra ben de çok sıkıştım. Ablamdan helallik istedim. "Helal olsun" dedi. Ama Mehmet'in sesini duymaz oldum. Elimi, zaten sağ elimin birazını oynatabiliyordum. O tahtaya vurup ses çıkartıyordum. Bir defasında duymuşlar beni. Kurtardılar. Bu acıyı yaşamak o kadar zor ki anlatamam. Seslerini duyarak 2 gün enkazın altında kalmak. İnanın bulamadığım her gün ondan çok daha fazla canım yanıyor. Ben kurtarılmışım, ablamla yeğenimden hiçbir haber yoktur. Hiçbir iz, hiçbir şey alamadım. Yaşayıp yaşamadıklarını, benden sonra kurtulup kurtulmadıklarının hiçbir bilgisine ulaşamadım. Neredeyse Türkiye'nin her yerindeki hastanelere baktırdık. Ama bir bilgiye ulaşamadık maalesef. Hiçbir izleri yok. Bir yıl olacak. Hiçbir izlerine ulaşamadım. Onları bulmak istiyorum. Bir mezarlarının olmasını istiyorum. Kurtuldum ama kurtulduğuma sevinmiyorum çünkü sevdiklerimi bulamıyorum.
Dilerim size.